Yalnız eline sağlık Ayşe, süper olmuş.
Afiyet olsun Volkan.
Yalnız Allah için yemek işinde iyi. Güzel olmuş gerçekten ama bir tuzu mu fazla, kreması mı fazla bir şeyi var ama yine de.
Yani tuzu fazla diyorsun da hapur hapur götürdüm bütün yemeği.
Sana da iltifat yaramıyor canım, güzel olmuş dedik ya. Neyse şu yemek işini de hallettiğimize göre bundan sonrası kolay.
Öyle bir dünya yok. Herkes sırayla yapacak yemeği. Ben bugün savdım.
Vallahi ben peşinen söyleyeyim, sıra bana geldiği zaman dışarıdan sipariş veririz. Herkesin sağlığı için en iyisi o.
Kerem haklı. Sağlığımızdan da olmayalım durduk yere.
Kerem sen bence ilk başta bir iş bul. Ondan sonra bize bir sürü yemek ısmarlarsın zaten.
Oh, ne olacak ki? Hatta göreceksiniz. Yarın akşam buraya iş bulmuş bir şekilde gireceğim.
Hadi bakalım öyle olsun.
Kızım Kerem Yiğiter'im ben. Türkiye'de bu sektörün bir numarası, Modamo'nun kurucusuyum. Yani bu adam iş arıyor, herhangi biri değil. Duydukları zaman arayacaklardır.
Yani şimdiye kadar çoktan duymuş olmaları lazım değil mi? Hani hiç arayan soran olmadı da.
Arayacaklar, arayacaklar ben biliyorum. Ayrıca benim kafamda da bir iki yer var. Oralara da CV yollayacağım. Abi niye bunlarla uğraşıyoruz? Biz Modamo'yu nasıl kurduk? Baştan, sıfırdan. Yeni bir şirket kurarız. Ha, olmaz mı?
Şu an bir şey hatırlatmak isterim. Bence önemli bir ayrıntı. Şimdi tamam Modamo'yu siz kurdunuz. Ama Muhsin amcanın parasıyla kurdunuz. Burada bir şey eksik. O da baba parası.
Tamam olsun. Parlak fikir her zaman parayı getirir. Bence olur. Girişelim mi? Ne dersin?
Kanka şey yapsan, önceden bir sen gir.
Ha, boy ver diyorsun.
Ha, yani onun gibi bir şey. Sonra ben dahil olurum tabii ki.
Ne ayranım dökülsün, ne belim incinsin. Oh be.
Ya kardeşim şimdi semt bizim ama ev kira. Yani ikimiz de koparsak uydudan uzay boşluğunda vallahi kayboluruz. Bir kişinin sibop olarak kalması lazım. Ben bir tabak daha koyayım.
Kerem, sen hiç hayatında iş başvurusunda bulunmadın değil mi?
İhtiyacım olmadı evet. Ama ne önemi var? Benim bayağı tecrübem var sonuçta. Onu bunu boş ver de nerede uyuyacağız biz? Ha? Kim nerede yatacak?
E işte sen yatarsın kankanla içeride öyle ayaklı başlı falan. Ben de bu koltukta yatarım. Ya bu koltuk hatta bayağı rahatmış yani.
Ah, en güzel, en rahat koltuğu buldun.
Rahat mı bu koltuk?
Rahat. Bu evdeki her koltuk rahat. Neden?
Sen bu evdeki her koltukta yattın değil mi?
Ya yatma anlamında değil. Biz oyun oynuyoruz ya televizyon karşısında. Uzanıyoruz bazen. O yüzden rahat ama hepsi.
Hı hı. Tabii tabii. Sen o kızı Volkan'ın evine getirmiştin. Siz bu koltukta değil mi?
Kaç defa söyleyeceğim? Olmadı öyle bir şey. Yok öyle koltuklu moltuklu bir şey ya. Aa.
Nasıl olmadı ya? Yalan söyleme. Oldu değil mi bu koltukta hem de? Bak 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 gözlerini kaçırıyorsun benden. Uy, uy.
Kızım vallahi olmadı öyle bir şey. İki çift laf ettik, sohbet ettik, sonra dağıldık gittik.
Tabii tabii tabii. Hı hı. Ben bu evde kalmam. Kalmayacağım ya bu evde. Bu koltukta hayatta uyumam.
Saçmalamasana. Aa, kıskanmıyorum diyene bak.
Bu kıskançlık değil Kerem, bu kıskançlık. Senin bu yaptığın saygısızlık. Sen bana saygısızlık yaptın. Ben onun altını çiziyorum. Ben bu evde de kalmam, bu koltukta da oturmam. Bu koltukta yatmam zaten imkansız.
Tamam bir sakin ol. İyi, içeride sen uyursun o zaman.
Allah Allah, niye içeride yatıyormuşum ya?
Baktım.
Kim nerede yatıyor ya?
Aa, abi?
Sesiniz apartmana kadar geliyor.
Abi sen nereden çıktın ya? Nasıl buldun bizi?
Erkut sağ olsun buldu bu şekilde adresi. Hadi düşün önüme, sizi götürmeye geldim.
Ha, biz burada rahatız ya. Bir de bütün gün temizledik, topladık ortalığı. Size de rahatsızlık vermeyelim şimdi evinizde.
Ya Kerem, şimdi Volkan bekar. Onu da rahatsız etmeyelim, rahatsızlık vermeyelim yani.
Mevzu kapanmıştır. Lafımın üzerine laf istemiyorum artık. Hadi yürü.
Tabii tabii.
Ay, ne gündü be Hülya'm. Yavrumuzun iyi olmasına sevinmem. Kerem'in gitmesiyle kursamda kaldı vallahi.
Ve sen böyle bir günde uyuyacak mısın Samet?
Uyumayayım mı?
Uyuma Samet. Bırak artık şu gaflet uykusunu.
Yani Kerem'i mi getir diyorsun bana?
Hayır Samet. Yarının hayalini kur. Yarın o güneş senin için doğacak. Yarın Muhsin babam da Kerem de şirkette olmayacaklar Samet. Şirketi bu dalgalı denizde sen yüzdüreceksin. Bunu hazırlan, bunu hayal et. Yarın ilk defa tek patron sen olacaksın Samet.
Ya Hülya, şimdi öyle bir şey söylüyorsun ki ben hayatta uyuyamam. Ya hani biz böyle şeyler istemeyecektik, daha mütevazi olacaktık. Ya sonra nazar değerse?
Samet, O şirket bu çocuğun hakkı. Ben çocuğumuzun hakkı olanı istiyorum. Bak annesi merdivenden düştü, çocuğum annesinden düşmedi. Çok güçlü bir çocuk olacak bu, hissediyorum. Eğer biz çocuğumuzun hakkını savunmazsak çocuğumuz yarın öbürsü gün büyür, bizden bunun hesabını sorar.
Sorar mı?
Sorar tabii. Taht oyunlarına hazır olmalıyız Samet. Şehzademiz tez vakitte hakkına kavuşmalı.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?